Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslim'de geçen bir hadis-i şerifte bu konuyla alakalı şöyle detay bir bilgi veriyor. Birinizin akşam yemeği konulmuş, namaz vakti de girmiş olursa akşam yemeğiyle başlasın, yemeği bitirmedikçe de sakın acele etmesin diyor. Niye? Çünkü biz e, direkt namaza başladığımız zaman aklımız fikrimiz yemekte olabilir. Böyle huşuğumuz engellenir. Dolayısıyla önce yemeği yeriz, ondan sonra namazı kılarız. Mesela şöyle de yapılıyor idi. Ben küçüklükten böyle ilkokul çağındayken hatırlıyorum. Ezan okunduğu zaman böyle Ramazan'da dışarıda sofralar seriliydi böyle masalar üzerinde. Efe ekmekti, zeytindi, hurmaydı, pe böyle peynirdi vesaire, salatalıktı, domatesdi hazırlanmış. Ezan okunur okunmaz orada büyük amcalar şimdi gözümün önünde geliyorlar böyle. Harıl harıl yemeye başlıyorlardı böyle. Ta ezan bitene kadar. Bittiği zaman camiye girip cemaatle namazı kılıp ondan sonra evlerine normal yemeğe yemeye gidiyorlardı. Ha bu ne oluyor bu sefer? Böyle ya ezan e, okundu, namaz kılınsın, bitsin, bir an önce yemeği yiyeyim, böyle bir düşünce kalmıyor. Niye? Nefsimizi bir adeta körlemiş oluyoruz. Orada hemen bir iki ezan bitene kadar atıştırıyoruz. E bu da nedir? Aklımız, fikrimiz sadece namazda olsun, yemekte olmasın diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, bizlere böyle tavsiyelerde, ikazlarda bulunuyor. Hatta İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri'nin bu namaz yemekle alakalı kişi oruçlu olduğu zaman ya da oruçlu olması şart değil. Kişi diyelim ki nedir? E, açtır. Bir tarafta namaz var, bir tarafta yemek var. Önce yemeği yesin. Ama diyor ki namaz vakti geçecek ise önce namazı kılacağız. Yemek beklesin. Yani öyle bir durum varsa. Şimdi İmam-ı Azam diyor ki benim için yemeğimin namaz olması, namazımızın namazımın da yemek olmasından daha makbuldür. Yani yemek yerken kişi ne olur? Namazı düşünmez, yemeğe düşünür. Ama namaz kılarken yemeğe düşünür açsa. Dolayısıyla burada kişi öncelik ne yapacak? Namazın huşusu, namazda bulunan o samimiyet, ihlas bozulmaması için böyle oruçlu olduğumuz zaman ya da vakitte varsa, yemek hazırsa, namazda kılmadıysak önce yemeği yeriz, sonra namazımızı kılarız. Bu da nedir? Bu da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin E, namaz ibadeti konusunda makbul bir ibadeti yerine getirme konusunda Efendimizin tavsiyeleri, ikazları, hatırlatmalarıdır. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kıldığı şekilde namaz kılan, onun tavsiye, tavsiye ettiği şekilde namaza riayet eden ve onun sakındırdığı şekilde de yasak olan hususlardan namazdan sakınan kullarından eylesin.